Türkiye ile barış, bölgedeki dönüşüme katkı sağlayacaktır. Yemen'de İran destekli isyancıların B A E'ye düzenlediği son saldırının ardından İsrail Başbakanı Naftali Bennett, Abu Dabi Veliaht Prensi Muhammed bin Zayed'e başsağlığı diledi. Bu durum Orta Doğu'nun artık değiştiğinin işaretini sunuyordu. İsrail'in Arap devletleriyle yaptığı ve dönüm noktası niteliğindeki normalleşme anlaşmaları, normal bir anlaşmanın çok daha ötesindeydi. Bu noktada imzalanan Abraham Anlaşmaları, barışa bir şans vermenin önemini güçlü bir şekilde göstermişti. Tüm bu süreçlerin ardındansa Türkiye, İsrail'le daha iyi ilişkilerde bulunmak istediğinin sinyallerini vermeye başladı. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geçen hafta İsrail Cumhurbaşkanı Isaac Herzog'un önümüzdeki ay Türkiye'yi ziyaret etmesinin beklendiğini ve Naftali Bennett'in de iki ülke ilişkilerine karşı olumlu bir yaklaşımı bulunduğunu söyledi. Ayrıca Erdoğan, İsrail-Türkiye enerji anlaşması olasılığını da gündeme getirdi. Erdoğan'ın açıklamalarından iki gün sonra Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, koronavirüsten yeni kurtulan İsrailli mevkidaşı Yair Lapid'i arayarak geçmiş olsun dileklerini iletti. Ayrıca Erdoğan, Aralık ayı sonlarında İslam devletlerindeki Hahamlar Birliği'ndeki liderlerle sürpriz bir toplantı yaptı. Onlarla işbirliğini geliştirmeye hazır olduğunu söylerken, aynı zamanda antisemitizmin de bir insanlık suçu olduğunu vurguladı. Bu yorumlar Erdoğan'ın İsrail'e yönelik sert eleştirisi düşünüldüğünde özellikle dikkat çekiciydi. iki bin on altıda Türkiye ile İsrail arasında bir uzlaşma anlaşmasına varılmış olmasına rağmen İsrail'in B A E, Bahreyn, Sudan ve Fas'la yeni gelişen ilişkilerine benzeyen sıcak bir barış sağlayamadı. Zira Gazze'de yaşanan her olay İsrail-Türkiye arasındaki gerilimi arttırıyor ve sonrasında taraflar yeniden yakınlaşabilmek için bir araya gelmek durumunda kalıyorlardı. Bu nedenle medya yorumcuları İsrail'in Türkiye ile olan ilişkilerini tamamen onarabileceğinden şüphe ettiği bildiriliyordu. Bir dereceye kadar bu şüphecilik anlaşılabilir. Ancak Orta Doğu'nun değişen dinamiklerine bakılınca barışa bir şans verilmesi gerektiği görülüyor. Müslüman çoğunluklu Güney Kafkasya ülkesi olan Azerbaycan, İsrail ve Türkiye'nin anlaşmasını kolaylaştırmada kilit bir rol oynayabilir. Azerbaycan, hem Türkiye hem de İsrail'le güçlü ilişkileri olan ender bir ülke olarak barış sürecinde çeşitli aktörler için rahat bir ortam yaratma potansiyelini göstermiştir. Nisan iki bin yirmi birde Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in dış politika danışmanı Hikmet Hacıyev, Bakü'nün Türkiye ve İsrail'le üçlü bir zirveye ev sahipliği yapmaya hazır olduğunu belirterek şunları söyledi.
Türkiye, Azerbaycan'ın kardeş ülkesi ve İsrail ise stratejik ortağıdır. Arkadaşlarımızın da birbirleriyle arkadaş olmasını istiyoruz. Taraflar böyle bir girişimi kabul ederse, Azerbaycan onları her zaman memnuniyetle karşılayacaktır. İsrail ve Türkiye'nin birbirlerine benzer çıkarlar paylaştığına inanıyoruz. Aralarında oluşabilecek işbirliğinin de bu çıkarlara hizmet edebileceğini düşünüyoruz. Azerbaycan bu ilişkiyi geliştirmek için elinden geleni yapıyor. Bu duygular, Azerbaycanlı liderlerin İsrail'le sıcak bir barışın çok yönlü faydalarını anlamalarından kaynaklanmaktadır. Ancak bu bağlar ticarete dayalı bir ilişkiden ziyade çok daha derinlere iniyor ve günümüzün Abraham Anlaşmalarının geniş kapsamlı etkisini yansıtıyor. Amerikan Yahudi Komitesi örgütünün temsilcileri bu ay Azerbaycan'ı ziyaret etti. Örgütün C E O'su David Harris ise Azerbaycan hakkında şunları söyledi. Azerbaycan, iki bin beş yüz yıllık geçmişe dayandığı inanılan bir Yahudi topluluğunun yuvasıdır. Yıllar boyunca hem Bakü'de hem İsrail'de hem Amerika'da hem de başka ülkelerde Azerbaycanlı birçok Yahudi ile tanıştım. Hepsinin de ortak noktası Azerbaycan'la olan bağlarından gurur duymalarıydı. Bu Şii Müslüman çoğunluklu ülkede bir Yahudi olarak özgürce yaşıyorlardı. Yahudiler aynı şekilde Türkiye'de de iki bin yılı aşkın bir süredir yaşıyorlar. Son yıllarda her ne kadar diplomatik olarak gerilimler yaşamış olsalar bile, Türkiye ve İsrail arasındaki güçlü ekonomik ilişki sürdürülmeye devam edildi. Türkiye'nin İsrail'e ihracatı Kasım iki bin yirmi birde aylık tüm zamanların en yüksek seviyesi olan beş yüz doksan beş milyon dolara ulaştı. İsrail ve Türkiye arasında sıcak bir barış sağlamak mümkün olabilir. Abraham Anlaşmaları ise sürecin denemeye değebileceğini gösteriyor. Bu noktada İsrail ve destekçileri Türkiye ile barışa bir şans vererek bölgenin süregelen dönüşümüne güven oyu vermiş olacaklardır.